Herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Konumuz robot. Evet, çok soruldu. Dediler ki sistem çok güzel. Hani kullananlar da e, kullanmayanlar bile dedi ki bu sistemin robotu var mı? Robot ne zaman çıkacak? Kendilerine her zaman dönüşte şöyle bir e, cevapla döndüm. Evet var ama e, bizde de var. Biz de yaptık demek için piyasaya çıkarmak istemiyorum. Çünkü piyasadaki benim diyen bütün robotlarda yatay sorunu vardır. Hatta bana da sormuşsunuzdur. Soranlarınız var. Yatay sorunu nasıl çözdünüz robot olayında? Çünkü sizler de bilirsiniz ki sert bir yükseliş geldiğinde burada olduğu gibi çok güzel para kazanır. Bütün robotlar. Hatta bir şey söyleyeyim ben. Robota gerek yok. Borsaya yeni giren adam bile burada para kazanır. Gözünü kapasa herhangi bir hisse alsa para kazanır. Çünkü dikey yukarı giden ya da burada olduğu gibi, geçen hafta olduğu gibi dikey aşağı düşen tüm durumlarda robotlar para kazanır. Ama kazanmadığı bir yere vardır değil mi? Yatay, testere alanı. Testerede ne yapıyorlar? Doğruyorlar. İki tarafı da doğruyorlar. Long'a gireni de, short'a gireni de. Çünkü yön belirsiz, dar bir bantta gaplar ve hızlı hareketlerle e, büyük kurumlardaki o robotlar piyasada benim diyen robot kullananları doğruyorlar. Zaten çoğu robot kullanan kişilerden de şunu duymuşsunuzdur. Evet, yükselişte para kazandım ama yatayda robot zarar yazdı, bütün aldığım karı verdim derler. Doğrudur. Mantıken de e, izahı olan bir şey. Yatay sorunu genellikle çözülemez bir sorun. Hatta çözülemeyecek sorunlardan bir tanesi. Ama biz sistemce bir formül oluşturduk. Bugün onu anlatacağım. Ama isterseniz gelin şu robota öncelikle bir bakalım. Hemen şu bölümü yaklaştıralım. Burada sat vermiş arkadaşlar. Sat verdiği rakama bakalım. Evet. Ayın on yedinci, üçüncü ayın on yedisi saat on sekiz. bin altı yüz otuz seviyelerinden artık burada short'u yakmış. Biraz yukarı yapıp zarar yazsa da arkasından çok ciddi bir marjın geldiğini görmekteyiz. Bantı biraz geriye saralım. Evet, şu bölümde long'u açmış. Bu long'u burada karla kapatmış. Bantı biraz daha geriye saralım. Evet, burada short açmış. Short'u karla kapatmış. Çok güzel. Bantı biraz daha geriye saralım. Burada long açmış ama long'u sürdürmüş. Hiçbir zarar yapmadan long'un sonlarında artık robotlar daha da majör hareketler yaparak burada ufak zararlar yazdığını, hatta şurada göstereyim. Bakın burada ufak zararlar mevcut. Gördüğünüz gibi. Tam da daire içerisinde aldığım yer. Evet, yatayda piyasa zaten baktığımızda bu bölüm yatay. Yatayın ne başında, başlangıcında, ne devamında, ne ortasında sistem zarar yazmamış. Hatta bunu karla da kapatmış. Sonra açılan short'ta ve long'da şu dairenin içerisinde olduğu yerde minik ufak zararların olduğunu görmekteyiz. Doğru mu? Evet. Şimdi sistem bire geçelim. Yani kahin A dediğimiz.
Bütün videolarda YouTube'da anlattım, Twitter'da anlattım. Hani bu sistemin bazı kuralları vardır. İki çizgi arasında fiyat çok sert düşer. İki çizgi üzerinde fiyat çok sert yukarı gider. Ama iki çizgi arası testere dediğim alan var ya, hani alıma da girseniz, satıma da girseniz, ister altında, ister gümüşte, ister Brent'te, D A X'da, Dow'da, V I O P'da, hisselerde adınıza ne koyarsanız koyun. İşlem gören, piyasada işlem gören her enstrümentelde iki çizgi arası testeredir. Buyurun. Zaten bu söylem dört aydır bu sistemi tanıtırken de kullanıcılara da anlatmış olduğum budur. Eğer ki fiyat iki çizgi arasına giriyorsa bulaşmayın. Hissede de olsa, V I O P'da da olsa. Çünkü alıma da girsen, satıma da girsen doğrarlar. İki yönlü işlemi de doğrarlar. Elips dairenin içerisinde şu anda tuttuğum ve gezdirdiğim alan işte tam da burada robotun minnak zararlar yazdığı alan. Yani şu bölüm. Peki ne yapabiliriz? Elimizde böyle bir sistem var. Yani biz testler alanını görebiliyoruz. Piyasanın tam tersine. Artık sistem kahin A dediğimiz bu sistem bize bütün hisselerde, V I O P'da, bütün işlem gören emtialarda bir hissenin girip girilmeyeceğini, o bölgenin testere olacağını söyleyebiliyor. Evet, güzel. O zaman bundan yararlanmak var. Robot olayını pazartesi günü vizyona çıkarıyoruz. Kullanıcılara da bunu isteyen kullanıcılara da yine vereceğiz. Ama bu bir tanıtım videosu olduğu için robot olayına biraz detayına değinmek istiyorum. Bütün hisselerde yaptığımız iki çizgi arasında bulaşma, uzak dur. Çünkü alıma da girsen, satıma da girsen seni doğrular söylemini her zaman ispatlayıp kendiniz de sistemlerinizden bakıp görmeniz halinde bu bölümde robotu çalıştırmayacağız. Asla ve asla. Nasıl hisselerde iki çizgi arasına fiyat girdiğinde pasife kalıyoruz. Çünkü ne yapacaklar? Doğrayacaklar. Yön belirsizdir. Mavi kırmızı çizgi arası gider gelir piyasa. Hızlıca bu hareketi yapar ve sizi doğrar. Özellikle V I O P'ta pay vadeli hisse yapanlar bu dediğimi çok net e, ve yalın bir şekilde anlamışlardır. İşte bu bölümde nasıl hisselere bulaşmıyorsak o hissede yukarı yani long, aşağı yani short yönlü, çift yönlü işlemden uzak duruyorsak bu bölümde robotu manuele almamız gerekiyor. Yani pasife. Ee, diyeceksiniz evet doğru. O zaman robota müdahale etmemiz lazım. Yani çok güzel burada bir long verdi. Öncesinden düşüş verdi. Her şeyi kazandık. Sisteme baktık burada. Tester alanına girdi. Zarar etmemek için evet biz de onu geri pasife bırakalım. Böylelikle buradaki minnak zararı yapmayalım. Evet bu bir yoldur. İkinci yolda ise bahsettim. Buradaki periyotları biz biraz büyük kullanacağız. on beş dakikalık. Bütün videolarda bahsettiğim gibi on beş dakikalıkta. Hayır kardeşim, ben robotu tester alanında sokacağım. Ben şuradaki kâra razıyım.
Bu beni tatmin eder. O zaman robot manuelde e, de, manuele sokmadan devam edebilir. Ama ben buradaki skor puanını daha da yükselteceğim. Bana buradaki bire iki yüz doksan dört yetmiyor. Daha da üzerinde bir rakam almak istiyorum. Evet, skor puanını yükseltmek istiyorum. Çok güzel. O zaman elimde sistem bir var. Eğer ki piyasa iki çizgi arasına girdiyse, ki sistem bir bunu size çok güzel söylüyor. O zaman robotu buralarda ufak zararlar yazan yerlerde pasife alıp e, köşeye bekleyebilirsiniz. Ya da biraz önce bahsettiğim gibi bu kar bana son derece yeterli. O zaman da oradaki rakam üzerinde devam edebilirsiniz. Bu bir giriş yapmaya çalıştım. Ufak bir detay vermeye çalıştım robot ile ilgili. Bunu daha fazla bekletmek istemiyorum. Çok soruyorsunuz, bekletiyorum, farkındayım. Bunu ne kadar bekletirsek bekletirim. Üzerine ne kadar oynama yaparsak yapalım. Piyasada hiçbir robotun yatay bölümde zarar yazmasının önüne hiçbir sistem geçemez. Çünkü büyük aracı kurumlar hatta bu bölümlerde zararını işlem yaptığını duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Kendileri bile burada zarar yazarken, özellikle yaparken sizin kullanmış olduğunuz robotun zarar yazmamasına engel yok. Ama elimizde olan bu sistemle, sistem KahiN A bize testere bölgesini gösteren bu sistemle bu bölümden uzaklaşabiliriz. En azından pasif alabiliriz. Arkasında bu alana çıkınca işte düşüşün geldiği, yükselişin geldiği hareketleri buralardan rahatlıkla yakalama şansımız var. Son dönemde buraya baktığımızda, örnek olarak verdiğimizde bu son yaşanan düşüşe baktığımızda tarih on yedi Mart iki bin yirmi bir saat on sekiz, hatta şuraya getirelim, tam çizgiye geçtiği rakamı vermeye çalışayım size. Şöyle o bölgeyi büyüteyim ki yakından bakalım. Evet, sistemin tam da short verdiği rakam saat dokuz otuz, on sekiz sıfır üç saat dokuz otuzda burada short'u yakmış arkadaşlar. Ondan sonra da zaten piyasa biraz yukarı yapıp ufak zarar yazsa bile short'u devam ettirmiş. İşte çizgi altındaki o sert düşüşü gördük. Arkasından devam etti. Hala da buradaki pozisyon kapanmış değil arkadaşlar. Son durumda. Evet, herkese tekrardan iyi pazarlar. Detayları önümüzdeki günlerde videolarla ve Twitter'dan vermeye çalışacağım.